Deneme tahtasından selam dostlar. Nezih abiyle beraber Karavanist Fuarı'nda Tiny House salonu geziyoruz. Bu sefer Tiny House başlı başına bir fuar gibi olmuş. Bir sürü marka var. Ben de özellikle beğendiğimi gezdiriyorum size. Ben yaşam alanını anlatacağım. Nezih abi teknik konulara girecek. Sonra marka sahibiyle genel bir Tiny House muhabbeti yapacağız. Hadi başlayalım. CAR-MİN Tiny House'tayız. IKEA destekli, içerisi oldukça konforlu, şık dekore edilmiş bir Tiny House'tayız. Fakat benim sesim biraz çatallı. Çok koşturmacı bir karavan fuarı oldu benim için. Suudi Arabistan'daydım. Dakar Rally'sini takip ettim. Oradan hızlıca gelince vücut biraz dayanmadı. Çok uzatmayacağım, o yüzden kusura bakmayın dostlar. Tiny House'un iç yapısı diğerlerine göre biraz daha farklı. Çok uzun bir mutfak var. Oturma grubundansa mutfağı daha çok tercih etmişler. Özellikle yemek yapan kadınların gönlünü çelmek için böyle bir şey yaptılar herhalde. Burada güzel bir tane köşe takımı karşılıyor bizi. Girer girmez hemen kapı kenarında olması bence çok büyük avantaj olmuş burada. Gayet yeterli. Burada da dinlenebilecek, yatılabilecek, televizyonunuzu izleyebileceğiniz güzel bir köşe yapmışlar. Mutfağa geçmeden önce şunu söyleyeyim. Diğer tiny house'larda loft kata çıkarken genelde aynı doğrultuda uzayan bir tane merdiven koyarlardı. Burada yerden kazanmak için böyle bir L hareket yapmışlar. E, bu avantaj sayesinde de buraya bir tane ayrı bir tane bir raf sistemi yapmışlar. Yani güzel olmuş aslında ama Nezih abi gibi biraz kalın olanları birazdan <laughs> denetiriz. Buradan sığar mı sığmaz mı, bunu çarpar basılır devirir mi? Ben muhtemelen bunun daha kısasını, şu boyda bir şeyini tercih ederdim. Ama hiç eleştiremeyeceğim en güzel kısım mutfak. Çok uzun bir mutfağı var. Yani burada saatlerce yemek yapabilirsiniz. Yemeğinizi burada yiyebilirsiniz. Dolayısıyla çok kullanışlı, çok amaçlı olmuş. Renkler falan da çok sade. Zaten IKEA destekli olduğu hemen belli ediyor. Bütün mobilyalar çok uyumlu çünkü. Yani mutfakta çok güzel pratik çözümler sunmuşlar. Bu hem kullanışlılık hem de pratiklik anlamına gelmiş. Dört gözlü bir tane ocağı var. Aynı zamanda burada perde arkasında kalmış çok büyük bir tane penceremiz var, camımız var. Büyük bir tiny house olduğu için banyo ve tuvalet için de oldukça geniş bir yer ayırmışlar. Bulaşık makinemiz, fırınımız. Evet, yani evden, benim evimden çok daha konforlu, öyle diyeyim dostlar. Dolapları da gösterip arkadaki yatak odasına geçeyim. Burada da çok büyük saklama gözleri var. Uzun bir karavan olunca tabii her bir tarafı kullanmışlar. Hatta mesela buraya saklama gözü yapmamışlar bile. Hani zaten yeterince olduğu için bir tane rafla geçirmişler. Sadece mesela şurada bakarsak burada ben bir seksenim, aşağı yukarı bir seksen beşlik birisi çok rahat yürüyebilir. Boyu kurtarmışlar. Sadece geri geri gelirken gördüğünüz gibi tak etti. Kafam çarptı yani hani. Buna dikkat etmek lazım. Ama tabii ki belli bir ağırlık ve yüksekliği geçemeyecekleri için de ona göre oynamak lazım tabii. Sesim zor çıksa da anlatmaya devam edeyim hızlıca. Gene yerden kazanmak için bir tane sürgülü kapı yapmışlar. Ve burada da ayrı bölmesi olan ve ayrı girişi olan oldukça estetik bir tane yatak odamız var. Ben ne yapardım mesela, hani karavanın iç tasarımını çok sevdim. Fakat perdeler benim için fazla cafcaflı, avize benim için kötü, beyaz ışık kötü. Hani bunlar küçük küçük toparlanabilecek şeyler ama kliması, donanımı, her şeyi var. Üst kat loft katla yatak odasını tam bölmemişler. Şu şekilde çapraz ahşaplar kullanmışlar. Görüntüyü kesecek fakat sesi kesmeyecek, havalandırmayı engellemeyecek şekilde tam bölme yapmamışlar. Herhalde isteyenler için burayı tamamen kapatma olasılıkları da olur.
Özellikle oturarak anlatayım ki hani oturduğunuzda, uzandığınızda zaten boyunuzu kurtarır. Hani oturduğunuzda da orta kısmında boyunuzu rahatlıkla kurtarabilen bir tane loft kat var. Ve tabii ki burada daha havadar olsun diye de çok büyük bir tane cam yapmışlar. Zaten bunları özel camlar kullanıyorlar. Hem ısı yalıtımı için hem su geçirmezlik anlamında. Çok güzel bir üst kat olmuş. Yani hatta burayı biraz daha böyle saklama alanlarıyla bile kullanılabilir. Oldukça boş bırakmışlar. Penceremiz de var. Yatak odasında olduğu gibi gene ahşap ızgaraları çapraz koymuşlar ki alt kattakiler sizi göremesin diye.
Tiny House'cular gözüme gözüme sokmaya başladılar. Artık böyle kendi başlarına fuar yapabilecek hale gelmiş firmalar. Çünkü eskiden bir iki tane görürdük. Şimdi bir hol komple tiny house. Çok güzel bir firmadayız. E, firmanın da e, ürünlerine baktığımızda harika. Tabii teknik olarak sorularım vardı. Dediler ki bana içerisindeki mobilya aksamı dışarıya çıkarsa üç bin beş yüz kilogramdır. Bu tiny house, karavan diyeceğim, hep böyle sürçüyor dilim. Bu tiny house muayeneye gider, muayeneden geçer. Teknik olarak iki bin beş yüz, işte iki, e, iki buçuk metreyi enden geçmeyen bir tiny house. İçerisini gördünüz. Vallahi çok güzel, çok güzel yapılmış, başarılı yapılmış. E, yatak odası kısmını Erkin beğenmedi ama Erkin e, o zaten e, çadır bile ona çok lüks geliyor. Bence çok güzel olmuş içerideki renkler.
Ben aydınlatmayı beğenmedim derim.
Tabii, o siz, hayır, perdelere de laf söyledin. Perdelere laf söyleme. Ben yeşili severiz biz abi. Neyse, gelelim konuya. Şimdi ben tabii izolasyonu buradan göremiyorum ama bu firmanın yapmış olduğu işler belirli dostlar. Soruyorum, nem bariyeri var mı? Cam taş yünü var mı? İzolasyonu var mı diye hepsinin var olduğu içerisinde söyleniyor. Benim bilgim bu. Söküp bakmadım. Ama biz gibi müsait olursak Erkin'le beraber ben fabrikanın üretildiği yere de gitmek istiyorum. Çünkü artık bu tiny house mevzuları benim de ilgimi çekiyor. E, dolayısıyla çünkü benim için en önemli şey neydi? üç bin beş yüz kilogram geçmemesi, iki buçuk metreye geçmemesi. Firmanın da yetkilerine baktığınız zaman bu biliyorsunuz uzunluk olarak on iki metreye kadar yapılabiliyor ama diyor ki firma biz maksimum on metreye kadar yapmak istiyoruz. Bir tane daha eğer ki daha başka bir şey işte müştemilat gibi isteniyorsa diyor bir tane daha yanına yaparız bunun. Orada bir ev daha olmuş olur yanında diyor. O yüzden şahane, müthiş bir veranda var ön tarafta. Bu verandalar opsiyoneldir herhalde muhtemelen. Ama böyle bir yapı yapıyorsanız da böyle bir veranda olmadan da bence olmayacaktır. Burası tabii ön tarafı ama fuar alanındayız dostlar. Ee, bence bu e, tiny house'u sevgili Erkin teste alalım abi. <laughs> <coughs> Ama frenli bir kaplini görüyorum orada. üç bin beş yüz kilogramlık bir e, kaplin kafasını görüyorum. E, dolayısıyla fren mekanizması olduğunu görüyorum. Yani teknik olarak bu tiny house da bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Ama tabii yolda ne yapar, ne eder? Şimdi üç bin beş yüz kilogramsa eğer ki içerisindeki mobilyalar IKEA zaten çok hafif. Onlar çıktığı zaman muayeneye gidebilir diyor. Hatta ve hatta benim bilgim yoktu. Beni ikaz ettiler, uyardılar. Yerinde de muayene tür yapıyormuş diye. Ee, böyle bir şey varsa tiny house'lar için mükemmel bir şey olur diyorum. Tiny house'larda genel imalat tekniği olarak iki tane enerji, yani zayıf akım ve yüksek e, gerilim yok. Yani iki yüz yirmi volt ve on iki voltlar yapılmıyor. Sadece iki yüz yirmi ile çalışıyor. Dolayısıyla bunu eğer ki şebekeden ari bir şekilde çalıştırmak istiyorsanız mutlaka bir güneş enerji sisteminde invertörlerle vesairelerle çalıştırılabilir. Hiçbir problem yok. Isıtma sistemine geldiğimizde içerisinde iki tane <clears throat> invertör, muhteşem bir klimamız var. O klimanın doğrultusunda ısınma ya da soğuma problemimiz ortadan kalkıyor. Ama bir özellik var ki zeminden de iki yüz yirmi voltla o patilerimizi sıcacık zemine basmış oluyoruz. Sadece burada şebeke varsa hiçbir problem yok. Yani şebeke dediğimiz iki yüz yirmi volt alternatif enerji varsa hiçbir problem yok. Şebekeden ari yaşıyorsak eğer ve çok enerji tüketmek istemiyorsak bunu mutlaka firmaya söylemeliyiz ki zayıf akım da üzerinde, yani on iki volt sistemde üzerinde olabilsin. Belki de o zaman klima yerine Truma'nın kombileri, ısıtıcıları, sıcak su üreticileri de gelecektir. Hem gazla hem istersek elektrikle de çalışabilecek sistemler de bunun da olabilir. O yüzden karavandan çok ayrı değil aslında. Görüntü olarak ayrı ama teknik olarak ikisi de birbirine match olabilir. Benden bu kadar. Selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Biz CAR-MİN Tiny House olarak iki bin üç yılından itibaren bu sektörün içerisindeyiz. Daha öncelerinde Tiny House sektörü çok fazla yaygın değildi. Yaşadığımız doğal afetler, pandemi süreci, sonrasındaki depremler sonrasında insanlar artık doğayla iç içe yaşamak için şeyler aradı ve bunun en başta gelen şey Tiny House'tu. Baktığımız zaman yurt dışında zaten yaygın olan bir sektör ama son yıllarda bizde daha çok revaçta olan bir alan. Bu yüzden biz de müşteri şikayetlerine göre, müşteri ihtiyaçlarına göre, yani daha doğrusu hepimizin ihtiyaçları neyse ona göre modeller, o kalitede malzemelerle üretim yapmaya başladık. Birazdan zaten içeri girdiğimizde göreceğiz hangi malzemeleri kullanmışız ve bu malzemelerle Ee, insanlar e, ne yaşayabilir, hangi kalitede, dış etkenler, iç etkenler, bunları birlikte göreceğiz. Aylık kapasitemiz şu anda on, on tane tiny house'u üretebiliyoruz. Elimizden geldiğince hızlı ve iyi bir şekilde üretmeye çalışıyoruz. Fabrikamız Manisa'da ama İstanbul'da da ofisimiz var. Gelin birlikte içeriği de gezelim. Gördüğünüz gibi bu tiny house'umuzun içi küçük evler. Şu anda siz tabii bu havayı soluyamıyorsunuz. Çünkü içeri girdiğinizde çok ferah, bir samimiyet kokusu hissediyorsunuz. Umarım hepinizin bir tiny house olur. İçerisinde kullandığımız şeyler birinci sınıf kalitede. Ahşaptan çok fazla uzaklaşmamaya çalıştık. Çelik e, gövdenin üzerinden yaptığımız malzemeler, sırayla bahsedeyim ben. üç santim poliüretan köpük kullanıyoruz. Onun üzerine e, yüz yirmi yoğunluklu taş yünü ve sonrasında çift taraflı nem bariyeri, onun üzerine de ladin ağaçlarımızı monteliyoruz. Ses ve e, sıcaklık izolasyonu için çok önemli bir şey. İçinde ve dışında kullandığımız ürünler tamamen farklı. Yani içte hangisini kullanabiliriz? Ladin ağaçları, dışında da ayos ağacını kullanıyoruz. Bunun sebebi ayos ağacı hem hafiftir, çok fazla bir kilogram olmaz, hem böceklenme yapmaz, hem e, izolasyonu çok iyi bir ağaçtır. Vernik boya kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Onların belli bir e, yağ bakımları var. İki senede bir ürünün arkasında olacağız. Bir aile olacağız sizinle. Her ne kadar iki yıl garantili olsa da her zaman biz desteğimizi veriyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde sattığımız ürünler var. Hepsi birbirinden güzel. Mesela bu modelde daha önceki olan modellerin dışında akıllı evyemiz var. Ee, birçoğumuz zaten görüyor sosyal medyalarda. İzliyoruz videolarda, çok güzel falan. Bunu kullanmış olduk ve ilgisini de çekiyor insanların. Tezgahımız masiften. Bu iki artı bir model. Talebe göre tabii bu altı metreden başlıyor dokuz metreye kadar. Bu model dokuz metre ve gayet geniş ailelerin de kalabileceği, işte çocuklu. Çünkü burası altı kişiyi rahat kaldıracak bir kapasitede. Ama şimdi iki kişi de olsak misafir ağırlayabiliyoruz. Arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu çağırabiliyoruz. İsteyen, özellikle ilgi duyan, yapılış aşamasında neler kullanıyoruz, hangi ürünleri kullanıyoruz, bunu görmek isteyen fabrikamızı da ziyaret edebilir. İstanbul'da da ben yardımcı olacağım.